Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell videosundan merhabalar. Önceki videoda ses kaydı almamış. Format atınca bilgisayar her şeyi yüklemek zorunda kaldım işte bilgisayar. Ama daha iyi, sizlere daha iyi video çekebileceğim artık, videolarda sıkıntı olmayacak. Şimdi bugün Foggy kullanarak bakalım yapabilecek miyiz parkur. Şimdi siz bir de negatif lazım daha. Yani lengthen yapmadım çünkü çok fena olacaktı öyle. Düşünmedim yani, hiç öyle yapmak canım istemedi. Şöyle. Bakalım yapabilecek miyiz? Ben donmuş gibiyim. Karakterim şu an donmuş gibi. Güzel gidiyorum. Adamlar şu an ne diyor acaba? Chat'e bakamıyorum. Oha, bu parkur daha güzel duruyor. Ah. Neyse, güzel güzel. Çok aşağı düşmedim. İyi. Şöyle. Length'ı mı bastılar ya cidden? Belki Lengthen'la negatifi karıştırmış olabilirim. Ne? Nasıl? Ya. Sen niye Lengthen alırsın ki bir kere zaten? Yavaşça geçmeye çalışacağım. O kadar da yavaş olmayacağım tabii ki de. Bakalım. Foggy ses aldık. Yapabilecek miyiz? Hiç belli olmaz. Belki yapamam. Belki de yapabilirim. Ben az önce burada nasıl öldüm onu anlamadım. Şuradan devam edelim. Lan. Lanet şey Lengthen alanı var ya. Döveceğim ya. Bakalım arkadaşlar, ben bir geçebilecek miyim? Bakalım ilerleyeyim geleyim ya. İlerleyemezsem de bir sonraki turu beklerim artık. Arkadaşlar olmuyor ya, yapamıyorum. Kıza bak. Mükemmel oldu tipi. Bununki de ayrı bir güzel. Bununki de mükemmel oldu. Mavi mavi. Ulan elindeki şey çok garip duruyor setiyle. Negatif bas. Chatte ne oluyor ya? <laughs> Anlayan anladı. Neyse, bir sonraki turu bekleyelim. O sırada bakın arkadaşlar, bu kadar saniye vermem ama şu an 20 saniyeniz var. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bu turu geçebilirim. Bir sonraki turu yani geçebilirim. Ama bunu yapmazsanız büyük ihtimalle diğer turda öleceğim. 5 saniyeniz var. 4, 3, 2, 1. Evet, yaptım, başardın. Çok sağ ol. Şimdi hemen diğer turumuza geçelim. Arkadaşlar öyle kolay olacağını sanmayın. Maalesef. Öyle kolay olacağını sanmayın yani. Dedim ben size. Kolay sanmayın. Bu işler böyle zordur. Güzel ilerliyor adam. Bazı önümü göremiyorum. Az önce durdum hatta, önümü göremedim. Oha. View many. Ya. Ha? Ya bitiriyordum. Bu ne ya? Gıcık oldum ya. Bitiyordu. LinkedIn'la bitirebilsem. Var ya. LinkedIn çok uzatıyor ya. İstemiyorum o yüzden. Foley bana yeterli. Şimdi bunu bir bekleyeceğim. Tamam, güzel. İki kat hız yaptı. Aynı yere yetişmek üzereyim. Öldüğüm yere yetişmek üzereyim şu an.
Aha, aha. Arkadaşlar size bir olay anlatmak istiyorum. Şu an acayip sinirlendiğim bir olay vardı. Dün galiba dün akşam Tower'da şuradaydım bakın. Buradaydım ve süre bitti. Tam buradaydım ve süre bitti. Yetişemedim kapıya. Buradaydım. Çok sinir oldum. Acayip sinir oldum. Kendimi zor tuttum. Yani bu kadar olur ya. Neyse. Sonra bir tur daha çekelim bari. Sonra yavaştan videomuzu bitiririz. Oha. Bu süre bitsin öyle geleyim. Zaten hızlıca bitiyor. Başladık. Güzel. Güzel başladım. Hemen şimdi ışınlanacağım. Arkadaşlar ışınlanamadım. Tekrar deneyeyim. Işınlanamadık. Olmuyor. Olmuyor değil mi? O sırada anlayan anladı. Bir gün önce mi? Birkaç gün önce mi? Ne? Bir abone gelmişti. Adını bir sonraki videoda okuyacağım güzel kardeşim. Çok sağ ol abone için. Teşekkürler. Bir sonraki videoda aboneni okuyacağım. Yani okuyacağım. İnşallah. Görebilirsem. Bulabilirsem okuyacağım. Ya bulamazsam da lütfen kızma bana. Söz vermiş gibi olmayın. Yalan söylemiş olurum çünkü belki. Yalan söylemiş gibi olurum. Ya nasıl ya? Evet, videomuzu yavaştan bitirelim. Galiba Behçet de adım güzel kardeşim. Behçet mi? Öyle bir şeydi. Abone için teşekkür ederim. Kendine iyi bakın. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Konuşmayı unuttum ya. Üf. Dur dur. Çıkmadan videodan abone ol lan. Videoyu boşuna mı çekiyoruz? Videoyu durdurmayı unutmuşum ha. Vallahi yazık bana. Az önce videonun nerelerini durdurdum hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Hadi videoda görüşeceğiz bakalım.